Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on altı Aralık iki bin yirmi iki tarihine geldik arkadaşlar ve artık yeni yıla hemen hemen on dört on beş gün kaldı. Yani iki haftalık bir süreç kaldı. Kanayan yara diyelim, e, sıfır otomobil bulma telaşı diyelim ya da artık buna siz her ne dersiniz deyin arkadaşlar. Şu an öyle bir darboğaz var ki sıfır otomobilde e, bulabilen kesim, özellikle matrah düzenlemesinden sonra gerçekten şanslı bir boyut olarak gözüküyor. Ama madalyonun bir de engelli muafiyeti tarafına bakacak olursak arkadaşlar ki e, dört yüz elli bin beş yüz T L biliyorsunuz limit mevcut engelli indiriminde, engelli muaf araçlarda ve bu araca matrah düzenlemesiyle beraber birkaç tane model eklendi ama talebin de yoğunluğu, zaten az aracın bulunması, e, e, engelli engelli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için en büyük kolaylık otomatik vites arkadaşlar bakıldığı zaman e, S U V tarzında bir araç, yani sonuçta onların konforunu, onların rahatlığı için öngörülen bir araç. Tabii ki onları düz e, düz vites ufacık arabalara tıkıştırıp buna e, eziyet haline getirmek hiç doğru değil. Şimdi ve araba, araç da bulunmuyor arkadaşlar. Matrahla belli modeller girdi. Hatta hala e, belli başlı model var ama tabii ki bulmak samanlıkta iğne aramak. Ve bu bulma serüveni arkadaşlar hemen hemen bir altı aylık bir süreci kapsıyor. Çünkü ne oldu? altıncı ay Ağustos ayından beri arkadaşlar, özellikle yaz ayı Temmuz, Ağustos'tan beri ciddi anlamda zam gelerek gelerek limitte şu an hemen hemen birkaç tane model kaldı. Özellikle matrah düzenlemesi biraz daha arttı. Şimdiki senaryoya bakıldığı zaman daha önceki yıllarda sevgili dostlar limitler her zaman e, aralığın son birkaç gününde e, oranlara göre belirleniyor biliyorsunuz e, limitlerde ve bunun direkt yansıması oluyordu. İçinde bulunduğumuz durumda şu anki öngörülen rakam, ki zaten bununla ilgili çok video görüyorsunuz her yerde, bir milyon dört bin. Bir aksilik çıkmazsa e, bu e, kararı Cumhurbaşkanı'nın e, onayıyla biliyorsunuz indirme ve e, arttırma, indirme e, gibi bir durumları söz konusu. Bekleyip hep beraber göreceğiz nihai durumu ama bu zamana kadar hep arkadaşlar oran neyse o uygulanmıştı. Varsayılırsa ve o oran uygulanırsa, daha önce beni takip eden arkadaşlar da bilecektir. Ciddi anlamda ilk iki üç ayda arkadaşlar düşündüğünüz, niyet ettiğiniz hangi model araba varsa bulabiliyorsanız, ki onunla ilgili zaten süreç, kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çünkü her geçen gün E, kurlara alakalı olsun, içinde bulunduğumuz enerji krizi olsun, İlla bir sebep çıkıyor yani, işin özeti bu. Onun için elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Bir ikinci etken arkadaşlar, biraz önce ne dedim? altı yedi aylık bir birikmenin söz konusu, ciddi anlamda bekleyen bir talep var. Ve bu taleple birlikte aralığın son birkaç gününde listeler açıklandığı zaman, yeni limit geldiği zaman Ocak ayı o kadar yoğun olacak ki inanın buradaki yoğunluk had safhaya engelli muafiyetiyle olan araçlarda olacak. Onun için ciddi bir talep patlaması olacağını düşünüyorum ki bayilere gidip bayilerden nabızı ölçtüğümüz takdirde arkadaşlar bunun da zaten verilerini görüyoruz. Ve mutlaka engelli arkadaşlarımızın elinde bir araç var arkadaşlar, mutlaka. Bazıları sıfırda alacak ve buradan doğal olarak ki ikinci elde de bir ikinci el araç sirkülasyonu olacak. Yani araç almak isteyecek, elindeki aracı ya bayiye verecek ya elden satmaya çalışacak. Doğal olarak bayiler düşük fiyat alacak. O da diyecek ki normal piyasadan satayım ve bu ara bir dar boğaz olacak ikinci elde. Özellikle satma konusu uyguna satmak zorunda da kalabilir arkadaşlar. Ama tabii ki e, durum ve vakit neyi gösterecek hep buna bakacağız. Yine söylüyorum arkadaşlar, hazırlıklı olmakta fayda var. iki bin yirmi üçün özellikle Ocak ayında şu araç bulunamama durumunda ciddi bir e, talep patlaması olacak. E, hani bu ortalığı kızıştırmak değil, olacak ihtimali ben size söylüyorum, bunu yaşayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hyundai Şentürk'lerdeyiz.
Ve şunu da unutmayın.
Hyundai Şentürk'lerde şu an gördüğünüz gibi Tucson'lar var.
Listeler açıklandığı zaman bayilerde bir normal Ö T V muafiyetli fiyat olacak.
İnsanlar satış danışmanların başında bekliyor.
Bir de bayinin Ö T V muafiyetli fiyatı.
Araba bulmak için biz de bakalım, detaylı bilgi verelim Tucson'la Bayon V yirmi ile ilgili bilgi verelim arkadaşlar.
Yani bunu şey olarak anlamayın. Hani bir normal liste fiyatı olacak, bir de bayi hani arkasında ve fiyat listelerinin altında yazıyor ya, bayiden bayiye farklılık gösterir.
Şu an manuel Bayon'un önündeyim.
Bu da onun gibi arkadaşlar. Yani talebin çok olduğu bir yerde mutlaka yine aksesuar dayatmaları, ekstra üzerine durumlarla karşı karşıya kalacağız. Siz bazı bilgilerden haberdar olmak için biz yine S U V araçlarından tutun otomatiğine kadar tüm arabaların alabileceğiniz fiyatlarıyla hangi fiyatı olduğunu paylaşacağız. Siz de arkadaşlar direkt oradan mukayese edip bir fikir sahibi olacaksınız ki en azından bunun farkına varın. Şimdi buradaki istisnai yüksek fiyatlı satışlar, listenin üzerinde olan durumları biliyorsunuz. Ticaret Bakanlığı'na şikayet edebiliyorsunuz. Sonuç olarak topluluk olarak hareket edilmesi her zaman fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Siz en azından bu arabaların ne olacağı fiyatını bilin ki orada üstünüze ne kadar bir dayatmaya ya da ne kadar bir yansımayla kaldığınızı en azından görmüş olursunuz arkadaşlar ve ona göre e, tutum ve davranış sergilersiniz. Çünkü o an öyle bir şey olacak ki adam, örnek veriyorum, bir milyonluk araba beş yüz elli beş yüz seksen bin liraya gelecek Ö T V muafiyetli. Siz bunu almaya kalktığınız zaman Size diyecek ki elimizde araba var farzı misal. Şu kadar üste para, şu kadar aksesuar. Ya ben almayacağım dediğiniz zaman anında o kadar çok talepleri olacak ki hemen ne yapacaklar? Gidecekler yerine başka bir müşteri arayacak ve o başka müşteri de mutlaka alacaktır. Ki zaten bayilerde görüyoruz arkadaşlar. Şu an bayide bir araba müşterisi vazgeçtiğini varsaydığımız anda bile haberlerini alıyoruz, konuşuyoruz. Hemen daha ilk müşteriyi aradığında anında araba satılıyor. O kadar bir şey var yani, açlık mı diyeyim, yokluk mu diyeyim, yani anında satılıyor yani. Hiç satmakla ilgili de zorlanmıyorlar arkadaşlar. Ve işin özeti, çok da uzatmak istemiyorum. Nacizane fikrimi söylüyorum. Ö T V muafiyetli araba almak isteyen arkadaşlar bu ay bulabiliyorsunuz. Bu ay alın istediğiniz arabayı. Ocak ayında bulabiliyorsunuz. Ocak ayında alın. Yani ne kadar kısa zamanda alırsanız bu hengameden, bu fiyat artışlarından o kadar kendinizi alır ve kenara çekersiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Otomobil Meraklısı Ardalı kanalı ve arkadaşlar Instagram'dan da Otomobil Meraklısı Ardalı kanalına üye olursanız bizi ayrıca mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.